Nasıl bir cumhurbaşkanı hayalim var? Türkiye seçime gidiyor. Yani 2023 yılında Cumhurbaşkanlığı seçimi olacak.
Evet, evet.
Senin Cumhurbaşkanı profili nasıl biri? Hayalindeki Cumhurbaşkanı nasıl biri?
Özgürlükçü, halkının inançlarını, yaşam şekillerini saygılı bir şekilde destekleyen, gençlere ve bütün halkına olanaklar sağlayan, önceliğini tamamen halkına veren, hak, hukuk, adalet konusunda tavan yapmış olan bir cumhurbaşkanı hayal ederdim. Yani aslında günün sonunda baktığın zaman herkes bunu hayal ediyor. Yani bizler dünyada işte seyrediyoruz bütün memleketler, işte Boris, Merkel falan baktığın zaman herkesin birbirini aslında bir eksiğini buluyor. Halkın içerisinde onu seven sevmeyen bir sürü insanlar olabiliyorlar. Biz daha konuyla alakalı daha uyumlu, daha destekli, daha derinlikli düşünüp daha halkı için çok daha farklı şeyler yapması gerektiğini düşündüğümüz bir cumhurbaşkanı hayal ediyoruz.
Kafanda bir isim var mı?
İsim çok zor ya. İsim,
Kemal Kılıçdaroğlu aday olsun mu?
vallahi o kadar çok düşündüğüm bir şey ki bu. Yani Kemal Bey'in bu altılı masa konusu başka bir dünya. Buradaki Mansur Bey, Ekrem Bey, Kemal Bey, buradaki işte Meral Hanım, yani çok değişik şeyler dönüyor. Özellikle son dönem böyle bir kafa karışıklığı halinde ne oluyor acaba dediğimiz çok değişik bir dönem geçiriyoruz. Ama halkımızın ve bütün hepimizin tek düşündüğü bir şey, bizim ülkemiz laik bir ülke ve hep de böyle olması temennimiz her zaman.
Kemal Kılıçdaroğlu aday olsun mu?
Vallahi oradan ne sonuç çıkacak bilmiyorum. Hayırlısı neyse olsun diyoruz. <laughs>
<laughs> Böyle bağlayamazsın bunu ya gerçekten bunu ya.
Abi çünkü yani niye biliyor musun? Ekrem Bey'in dominansı olan yerler var. Mansur Bey'in çok ciddi dominansı olan yerler var. Kemal Bey'in de var.
Kemal Bey var mı?
Kemal Bey çok narin ve nazik bir kişi. Biraz siyasette tabirler, ifadeler biraz daha farklı olması gerektiğini düşünüyorum. Yani daha çok hani Ekrem Bey ile Mansur Bey arasında gelip gidiyorum ben. Yani öyle bir durum var.
Biraz daha fazla Mansur Bey'e doğru gidiyorsun ama anladığım kadarıyla.
Yani yo aslında şöyle.
Hayır bu arada şey bir şey değil canım. Yani herkesin kendi tercihi var. Bir başkasına sorarsın o da Kemal Bey der, Ekrem Bey der, başka biri der, Meral Hanım der.
Tabii canım. Ya Kemal Bey çok tatlı bir insan bu arada yani.
Ya bu şey değil yani eleştirmek için asla söylemiyorum.
Yok ya zaten bunu eleştirecek bir tarafı yok ki.
Yanlış anlamayın.
Yani birisi çıkar işte Meral Hanım'dan bahseder yani.
Ama senin ben paylaşımlarından falan da gördüm. Sen biraz daha Mansur Yavaşçısın gibi geliyor bana.
Mansur Bey'i çok seviyorum. Mansur Bey'in yani biz canlı yayında meclisten seyrettiğimiz bütün, yani ben bir ara oturdum bayağı bildiğin Meclisteki o şeyleri seyrediyor, o ifadeler, oradaki peşinde olmuş olduğu durumlar gerçekten çok farklı, bundan önce olmayan şeyler biliyorsun, bundan önce öyle bir şey yoktu hani. Böyle konuşmalar, böyle konularla alakalı girişimler yoktu. Ekrem Bey ve Mansur Bey dediğim gibi çok farklı noktalarda dominansları var. Onlardan bir tanesinin olması benim için çok daha güçlü olabileceğini düşünüyorum. Yoksa Kemal Bey müthiş bir karakter tabii ama
Kararı sen veriyorsan ama senin adayın Mansur Yavaş galiba.
karar ben veriyor olsam çok ortadayım ya.
Değilsin, değilsin.
Ortadayım. Ya niye canım?
Gerçekten mi? Hiç ben hissetmiyorum öyle ortada olduğunu.
Ortadayım. Ya çünkü bak mesela çok enteresan, Ekrem Bey'in yaptığı hamlelerde şimdi İstanbul'la Ankara bir kere doku olarak çok farklı.
Tabii.
İstanbul inanılmaz bir yer. Ankara köklü, löngür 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 bir yer. Bunların ikisinin belediye başkanının bir şekilde hangisi cumhurbaşkanı olsun diye baktığın zaman belirli parametreler var. Onların arasında ikilemde kalmak çok normal yani. Sence halkın asıl işaret ettiği kişi kim gibi geliyor?
Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
İşte çok ikilemli yani. Ben yoksa dediğim gibi Mansur Bey'i çok seviyorum. Ekrem Bey'i de çok seviyorum. İkisi de çok...
Ama sen Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş ismi iki isim arasında.
İki isim arasından birinin gerçekten yani gençliği bakımından Ekrem Bey'in daha farklı yerlerde gidebileceği, Mansur Bey'in daha oturaklı, daha böyle hani söylem olarak daha net olduğu için belki Cumhurbaşkanlığı bakımından daha yakışabilir. Evet dediğin gibi hani. Çünkü Ekrem Bey heyecanlı ve bayağı girişken ve konularla alakalı sahada yani.
Onun da aralığın ortasında bir davası var biliyorsun. Siyasi yasaklanmasını istedi savcılık.
Anlamış değilim. Anlamış değilim.
Ya böyle konuşuyoruz ama öyle bir karar çıkarsa konuşmamız boşuna bir konuşma olacak.
Evet yani anlamış değilim. Benim konularla alakalı mesela girip baktığım zaman, okuduğum zaman abi, neden diye o kadar çok şey soruyorum ki. Ya niye ki diyorum. Yani neden böyle bir durum oluşuyor şu anda? Anlayamıyoruz. Eminim biz mesela bu konularla alakalı konuştuğumuzda neden diye hepimiz soruyoruzdur. Bir cevabı da yoktur bunun yani. Bizim şey var, komünist başkan efsane bir adam. Mesela ben onu çok seviyorum. Çok örnek bir belediye başkanı. Efsane bir karakter. Memleketimizin mozaiklerinden.